Sevgili Frodo, hikayeye nasıl mı katıldın? Her şey bir oyukta başladı. Hobbit'in yaşadığı yerde.
Hobbit meraklı bir yaratıktır. Cesur ve esnektir. Ancak inkar edilemez bir şekilde rahat bir yaratıktır. İşte çıkın çıkmazındaki Bilbo Baggins'in hikayesine burada başlıyoruz.
Bir şey diyeyim mi amca? İnsanların kafasında soru işaretleri var.
Öyle mi?
Kimilerine göre tuhafsın.
Tuhaf mı? Ha, ha. Ben de artık o eski genç Hobbit değilim.
Biz tanışıyor muyuz?
Gandalf.
Gandalf mı? Şu muhteşem havai fişek gösterileri düzenleyen gezgin büyücü Gandalf mı? Hala işlere devam ettiğini bilmiyorum.
Çünkü bir macerayı paylaşacak birilerini arıyor.
Ne? Hayır, hayır. Yo, dur. Macera şu, bu istemiyoruz biz yani burada. Günaydın.
Leon. Hizmetinizdeyim.
Bilbo Baggins hizmetinizdeyim. Biz tanışıyor muyuz?
Hayır. Ne tarafa delikanlı? Bu taraftan.
O tarafta olan şey ne?
Yemek.
Bali, hizmetinizdeyim. İyi akşamlar kardeşim.
Mesele şu ki ben ikinizi de tanımıyorum.
Doğru.
Yani hiç tanımıyorum.
Kimse sığmaz.
Herkes mi? Daha kaç kişi var ki böyle?
Bir ve Kili. Hizmetinizdeyiz. Şunlara dikkat et. Daha yeni bileydi. Burası güzelmiş. Bay Dwalin.
Yemek, yemek olacak dedi. Hem de bol kemik.
Dedi mi? Ne dedi? Kim dedi?
Bu ne?
Bilmiyorum. Peynire benziyor.
Mesele şu ki...
Her tarafı küf.
Gandalf.
Sevgili Bilbo, senin neyin var böyle?
Neyin mi var? Etrafım cücelerle dolu. Burada ne işleri var bunların?
Evet, çok neşeli bir gruptur. Onlara alışınca tabii. Fili, Fili. Oin, Gloin, Dwellin, Berlin, Bifur, Buffer, Bumper, Dori, Nori.
Benim ödüllü domateslerim olmaz, sağ ol.
Ori.
Onlara alışmak falan istemiyorum. Şu mutfağımın haline bak.
Evet, çok doğru söylüyorsun Bifur. Görünüşe göre bir cüce eksik durumda.
Affedersin, lafını balla böldüm ama tabağımı ne yapayım söyler misin?
Tabii ki Ori, onu bana ver.
Onlar annemin batı dirhem çömlekleri. Hepsi de en az 100 yıllık.
O geldi.
Gandalf.
Bilbo Baggins, izninle seni grubumuzun lideriyle tanıştırmak isterim. Thorin Meşe Kalkan.
Evet. Demek Hobbit bu. Söyleyin Bay Baggins, çok savaşa katıldınız mı? Efendim?
Demirtepe'lerin cücelerine dönüşmeli.
Deyin bizimle mi?
Onlar gelmeyecek. Dediklerine göre bu macera sadece bize aitmiş.
Bir maceraya mı çıkıyorsunuz?
Uzakta doğuda tek ve ıssız bir dağ bulunur.
Yalnız da kadim kuşlar Erebor'a döndüğü zaman canavarın hükümdarlığı sona erecek.
Canavar mı?
Ejderha Smaug neredeyse 60 yıldır görünmüyordu. Belki de halkımızın büyük zenginliği artık korumasızdır.
Ön kapı mühürlenmiş durumda. Daha başka giriş de yok.
Ah sevgili Balin, bu tamamen doğru değil.
Ortada bir anahtar varsa bir de kapı olmalı.
Cevap bu haritanın bir yerlerinde saklı. Aklındaki görev çok büyük bir gizlilik ve de bir o kadar da cesaret gerektiriyor.
Bu yüzden bize bir hırsız lazım.
Hı? Hem de yetenekli olmalı. Bence bir uzman şart.
Hobbitler son derece atik ve beceriklidir. Bu arada ejderha cüce kokusuna alışık bir yaratıktır. Ama Hobbit'in kokusu ona tamamen yabancı gelecektir.
Ona sözleşelim.
Sıradan bir sözleşme, cepten yapılan harcamalar, gerekli olan zaman ödemeler, cenaze düzenlemesi falan filan.
Cenaze düzenlemesi mi?
Bir maceraya çıkıyorum.
Canım arkadaşım, senden bir saniye bile kuşku duymadım.